Kışın içilebilecek en iyi çorbalardan birisidir. Ve ben çok severim. Bu çorba nedir? Buna birazdan zeytinyağı da dökeceğim en son. Bayağı dışarıda bir rüzgar var. Neredeyim? Köyceğiz Gölü'nden Sultaniye Kaplıcalarına giderken Sultaniye Kaplıcalarına 5-6 kilometre kala şu manzaralı yerdeyim. Ve burada tekim. Benden başka kimse yok. Ve yanımda ne çayı içiyorum? Bunu kendi ellerimle topladım. Foça'dan ve Karacabey Longoz ormanlarından. Çorbamız da 5 dakikaya hazır. Yavaş yavaş fokurlamaya başladı. Efsane tarhana çorbamız oldu. Sarımsaklı, zencefilli, zerdeçallı yok yok içerisinde. Bunun içerisi ayrıyeten bir de şöyle bir karışım yaptım. Bu nedir? Bu da Çameli yöresinin balığının içerisine Köyceğiz bölgesindeki sığla ağaçlarının yağı alınmış bir şekilde karıştırıldı. Belirli bir oranı var. Sığla ağacı yağı çok çok az konuyor. İçerisine ayrıyeten zencefil, zerdeçal ve karabiber atıldı. Karabiber ne işe yarıyor özellikle? Zerdeçalın etkisini kat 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 artırıyor. O yüzden çok kıymetli, muhteşem bir antioksidan. Vücut bağışıklık sistemini tepelere çıkartacak bir ürün. Çok güzel.